Bran. Karstarklar soğuk ve rüzgarlı bir sabah geldiler. Karhold'daki kalelerinden 300 atlı adam ve 2000 piyade getirmişlerdi. Kafile yaklaşırken mızraklarının sivri çelik uçları solgun güneş ışığında parlıyordu. Taşıdığı kendinden büyük davula vurarak piyadelerin yürüyüş ritmini belirliyordu. Davulun tok ve pes sesi yankılanıyordu. <clears throat> Güm, güm, güm. Bran dış duvarların hepsindeki gözcü deliğinde Hodor'un sırtında oturmuş Üstad Luwin'den ödünç aldığı bronz uzak görme tüpünden bakarak adamların gelişini izliyordu. Adamların lideri Lord Rickard, oğulları Harrion, Eddard ve Torrhen hanedanlarının arması olan beyaz güneş ışıkları işlenmiş siyah sancağın altında onun yanında at sürüyorlardı. Yaşlı dadı onların damarlarında da yüzyıllardır Stark kanı dolaştığını anlatmıştı. <clears throat> Ama adamlar birer Stark gibi görünmüyordu. <clears throat> Bran'e Stark gibi görünmüyordu. Çok iriydiler. Yüzleri sakallarla kaplıydı ve uzun saçları omuzlarına dökülüyordu. Pelerinleri deriden yapılmıştı. Ayı, fok ve kurt derisinden. Bunlar sonunculardı, biliyordu. Diğer lordların hepsi ordularıyla birlikte buradaydı. Bran onlarla birlikte at sürmek, <clears throat> tıkış tıkış dolmaya başlayan kış kasabasını görmek, pazar yerinde kalabalığın arasına karışmak, at arabalarının beyaz tekerlekleri ve toynak altında ezilen sokaklarda dolaşmak için can atıyordu ama Robb kaleden ayrılmasını yasaklamıştı. Seni koruma görevi için görevlendirebileceğimiz fazladan adamımız yok diye açıklamıştı yasağın sebebini. Yanıma yazı alırım diye itiraz etmişti Bran. Çocuk gibi davranma Bran demişti Robb. Sen benden iyi biliyorsun. Daha 2 gün önce Dumanlı Kütük'te Sir Bolton'un bir adamı Sir Cerwyn'in adamlarından birini bıçakladı. Lady annem seni riske attığımı duyacak olursa büyük sıkıntı yaşarım dedi. Bunları söylerken Lord Robb sesini kullanmıştı ağabeyi. Bran itirazın işe yaramayacağını biliyordu. Kurt ormanında olanlar yüzünden de her şey. Bran biliyordu. O günü düşününce hala kabuslar görüyordu. Bir bebek kadar çaresiz kalmıştı o gün. Ancak Rickon'un kendini savunabileceği kadar kabiliyeti vardı. Belki de daha az. Rickon hiç değilse adamları tekmelerdi. Durumu utanç vericiydi. Robb Bran'den sadece birkaç yaş büyüktü. Pardon. Robb Bran'den sadece birkaç yaş büyüktü. Eğer o yetişkin bir adam sayılıyorsa Bran de sayılırdı. Gündüz esnemesi. <laughs> Bran de sayılırdı. Kendi kendini korumayı başarabilmeliydi. Bir yıl evvel olayın öncesinde kasabayı ziyaret etmek, çatılara tırmanıp tek başına sıvışmak anlamına gelse bile gidebilirdi. O günlerde merdivenlerden aşağı koşabiliyor, midillisine tek başına binebiliyor ve tahta kılıcını Prens Tommen'ı toprağa gömecek kadar iyi kullanabiliyordu ama şimdi sadece izliyordu. Üstad Luwin'in mercek tüpünden bakıyordu. Üstad Luwin ona bütün sancakları öğretmişti. Glover'ların kızıl üstüne gümüşle işlenmiş zırhlı yumruğu, Lady Mormont'un siyah ayısı, Dehşet Kalesi'nden, Roose Bolton'un iğrenç derisi yüzülmüş adamı, Hornfoot'ların yaban geyiği, Cerwyn'lerin savaş baltası, Tallhart'ların üç muhafız ağacı ve Umber Hanedanı'nın parçalanmış zincirler arasında kükreyen korkunç devi. Lordlar ve oğulları, şövalyeleri ve adamlarıyla birlikte kış yarını ziyafete geldikten kısa bir zaman sonra Bran yüzleri de ezberlemişti. Büyük salon bile bu kadar adamı aynı anda alacak kadar büyük değildi. Bu yüzden Robb sancak beylerini sırayla ağırlamıştı. Bran her seferinde ağabeyinin sağ yanındaki en itibarlı koltuğa oturtulmuştu. Bazı sancak beyleri Bran'i soğuk bakışlarla süzmüş, küçük ve hatta sakat bir çocuğun kendi yerlerinden daha itibarlı bir yerde hangi hakla oturduğunu merak etmişlerdi. Lord Karstark ve oğulları dış duvar kapısından içeri girerken "Şimdi kaç kişi oldular?" diye sordu Bran, Üstad Luwin'e. "Yaklaşık 12.000. Kaç şövalye?" "Yeterince şövalye," dedi Üstad Luwin. Bir parça sabırsızca, "Şövalye olabilmek için sancağını septe götürmeli ve 7 kutsal yağ ile vaftiz edilip yemin etmelisin. Kuzeyde yediye inanan çok az insan var ve hanedan. Geri kalanlar eski tanrılara ibadet ediyor. Bu yüzden kimseye şövalyelik unvanı verilmiyor. Ama bu lordlar, oğulları ve onların yeminli kılıçları son derece cesur ve Onurlu, sadık adamlar. Bir adamın değerini adının önüne koyulmuş bir Sir unvanı belirlemez. Bunu sana yüzlerce kez söyledim, dedi Üstad. Yine de kaç şövalye diye sordu Bran. Üstad Luwin içini çekti. 300, belki de 400. Şövalye olmayan zırhlı ve kılıçlı 300 bin, 300, pardon, şövalye olmayan zırhlı ve kılıçlı 3000 adamın yanı sıra. <clears throat> Lord Karstark sonuncuydu dedi. Lord Karstark sonuncuydu dedi. Bran düşünceli bir halde. Robb bu gece ziyafet verecek. Hiç kuşkusuz verecek. Gitmelerine ne kadar kaldı dedi Bran. Hemen gitmeli, yoksa geç kalacak dedi Üstad Luwin. Kış kasabası tıka basa dolu ve ordusu burada biraz daha kamp yaparsa kırsal bölgeyi silip süpürecek. Diğerleri ona katılmak için kral yolu boyunca bekliyor. Seyyar şövalyeler, boğazdan gelen adalılar, Lord Manderley ve Lord Flint. Nehir topraklarında çatışmalar çoktan başladı ve ağabeyinin gitmesi gereken fersahlarca yol var. Biliyorum dedi Bran. Sesi sıkıntısını yansıtıyordu. Bronz tüpü Üstad Luwin'e geri uzattı ve adamın tepesindeki saçlarının ne kadar fazla inceldiğini fark etti. Saçlarının arasında pembe kafa derisini görebiliyordu. Bütün hayatı boyunca kafasını kaldırarak aşağıdan baktığı adamı bu şekilde yukarıdan görmek garip hissettiriyordu ama Hodor'un sırtında oturunca herkese yukarıdan bakabilirdi insan. Daha fazla izlemek istemiyorum. Hodor, beni kaleye götür dedi. Hodor, Hodor dedi. Üstad Luwin boruyu kolundaki cebe soktu. Bran, Lord ağabeyinin seni görmek için vakti olmayacak. Lord Stark'ı ve oğullarını karşılamak zorunda. Ne demiş? Lord Bran, Lord ağabeyinin seni görmek için vakti olmayacak. Lord Stark'ı, Lord Karstark'ı ve oğullarını karşılamak zorunda. Robb'u rahatsız etmeyeceğim, Tanrı korusuna gitmek istiyorum dedi. Elini Hodor'un omuzlarına koydu. Hodor, Hodor dedi. Kulenin granit iç duvarına oyulmuş bir dizi geniş girinti dik bir duvar merdiveni oluşturuyordu. Hodor melodisiz bir mırıldanma eşliğinde bir elini diğerinin altına koyarak aşağı inerken Hodor'un sırtına bağlanmış garip oturakta oturan Bran zıplayıp duruyordu. Üstad Luwin bu oturağı özel olarak Bran için tasarlamıştı.
Kadınların topladıkları odunları sırtlarında taşımak için kullandığı sepetleri görünce gelmişti bu fikir aklına. Gerisi basitti. Bacakların geçeceği iki delik ve Bran'ın ağırlığını eşit olarak dağıtmak için birkaç kayış. Dansçıya binmek kadar iyi değildi ama dansçının gidemediği yerler vardı ve bu oturakla taşınmak bebek gibi Hodor'un kollarının arasında taşınmaktan çok daha az utanç vericiydi. Hodor da bu oturağı sevmiş gibi görünüyordu ama konu Hodor olunca kesin bir şey söylemek zordu. Asıl karışık konu kapılardı. Hodor bazen sırtında oturan Bran'i unutuyordu ve kapılardan geçmek ağrılı bir meseleye dönüşebiliyordu. Yaklaşık 15 gündür o kadar çok gelen giden oluyordu ki Robb iki yivli kapının sürekli açık olmasını ve aradaki açılır kapanır köprünün devamlı aşağıda bırakılmasını emretmişti. Geceleri bile Bran kuleden çıktığında Lord Karstark'ın uzun bir sıra halindeki zırhlı mızraklı adamları iki duvar arasındaki hendeği geçiyor, lordlarının önderliğinde kaleye giriş yapıyorlardı. Siyah demir miğferler ve beyaz güneş ışığı desenli siyah yün pelerinler giyiyorlardı. Hodor kendi kendisine gülümseyerek zırhlı adamların yanında konuşmaya başladı. Çizmeleri köprünün ahşap zemininde pat küt sesler çıkarıyordu. Adamlar tuhaf bakışlarla onları süzüyor, bazıları ise kahkahalar atıyordu ama Bran canının sıkılmasına izin vermiyordu. Oturağı Hodor'un sırtına bağladıkları ilk gün insanlar sana bakacak diye uyarmıştı Üstad Luwin. Bakacaklar, konuşacaklar ve bazıları da seninle alay edecek. İstedikleri kadar alay etsinler diye düşündü Bran. Yatak odasında kimse onunla dalga geçmiyordu ama hayatının geri kalanını yatakta geçirmeyecekti. Köprü kulübesinin yivli kapısından geçerken Bran iki parmağını ağzına götürüp ıslık çaldı. Yaz avlu boyunca koşarak Bran'in yanına geldi. Karstark adamları atlarını zapt etmeye zorlanıyordu. Zapt etmekte zorlanıyordu. Hayvanlar gözlerini deviriyor ve kişniyordu. Biri şahlanarak bağırmaya başladı. Birincisi küfürler ederek dizginlere asılmaya çalışıyordu. Ulu kurdun kokusu atları çıldırtmıştı ama yaz uzaklaşır uzaklaşmaz sakinleşeceklerdi. Tanrı korusun diye hatırlattı Hodor'a. Kış yarının içi de kalabalıktı. Avlu kılıç sesleriyle, at arabası gıcırtısıyla ve köpek havlamalarıyla inliyordu. <clears throat> Cephaneliğin kapıları açıktı. Mikan dökümhanede ter içinde demir dövüyordu. Bran bütün hayatı boyunca bu kadar yabancıyı bir arada görmemişti. Kral Robert babasını ziyarete geldiği zaman bile. Hodor alçak bir kapıdan geçmek için eğilince Bran'e çarpmamak için kafasını eğip kamburlaştı. Uzun ve loş bir koridor boyunca yürüdüler. Yaz da ağır adımlarla yanlarında yürüyordu. Bran hayvanın tüylerini okşamak istedi ama uzanamayacağı kadar yüksekte oturuyordu. Tanrı korusu kış yarındaki karmaşa denizinin ortasında sessiz ve sakin bir ada gibiydi. Hodor sık meşelerin, muhafız ağaçlarının ve demir ağaçlarının arasından geçerek büvet ağacının dibindeki durgun göle geldi. Homurtular çıkararak büvet ağacının kıvrımlı dallarının altında durdu. Bran elleriyle sepetin iki yanına tutunup bedeninin ağırlığını kollarıyla taşıyarak kendi kendini yukarı çekti ve ölü bacaklarını delikten çıkardı. Büvet ağacının kırmızı yaprakları yüzüne değiyordu. Hodor onu sepetin içinden alıp suyun kenarına düz bir kayanın üzerine oturttu. Bir süre yalnız kalmak istiyorum dedi Hodor'a. Sen gidip yüz. Havuzlara git dedi. Hodor, Hodor dedi. Ağaçların arasında yürümeye başladı ve bir süre sonra görünmez oldu. Tanrı korusunun diğer ucunda, konuk evinin bahçesinin altında üç küçük havuzu besleyen bir sıcak su kaynağı vardı. Havuzlardan gece gündüz sıcak buharlar yükselirdi ve konuk evinin duvarı kalın bir yosun tabakasıyla kaplanmıştı. Hodor soğuk sudan nefret ederdi ve biri yanına sabunla yaklaşmaya kalkarsa vahşi bir kediye dönüşürdü. Ama koyu yeşil derinliklerden yukarı çıkıp patlayan hava baloncuklarının sesini taklit ederek en sıcak havuzun içinde saatler neşeyle oturabilirdi. Yaz suya atlayıp Bran'in hemen yanına yerleşti. <clears throat> Bran kurdun çenesinin altına okşadı. İkisi de huzur bulmuştu. <clears throat> Bran Tanrı korusunu önceden de severdi. Ama son zamanlarda çok sık gelir olmuştu buraya. Hatta büvet ağacı bile eskisi kadar korkutmuyordu onu. Ağacın solgun gövdesine oyulmuş kırmızı derin gözler hala onu izliyordu ama şimdi bir şekilde huzur duyuyordu o bakışlardan. Eski tanrılar Stark'ların, ilk insanların ve ormanın çocuklarının tanrısı. Babasının tanrıları onu koruyup kolluyorlardı. Bran düştüğünden beri çok fazla düşünüyordu, düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve tanrılarla konuşuyordu. Lütfen her şeyi düzeltin ve Robb gitmek zorunda kalmasın diye dua etti hafif bir sesle. Elini durgun suyun içinde hareket ettirip Gölcüğün karşı kıyısına dalgalar gönderdi. Lütfen burada kalmalarını sağlayın. İlle de gitmek zorundaysa eve sağ salim dönmesine izin verin. Annem, babam ve kızlarla birlikte ve lütfen, lütfen Rickon'un anlaması için yardım edin. Küçük küçük erkek kardeşi Robb'un savaşmak için uzaklara gideceğini öğrendiğinden beri bir vahşi küçük hayvan kadar aksi davranıyordu gibi bir şey. Sürekli ağlıyordu ve öfkeliydi. <clears throat> Yemek yemiyor, geceleri çığlıklar atarak hıçkırıyordu. Hatta bir seferinde uyuması için ninni söyleyen yaşlı dadıyı yumruklamıştı ve ertesi sabah ortadan yok olmuştu. <clears throat> Robb kale ahalisinin yarısını onu aramakla görevlendirmişti. Sonunda Rickon mahzen mezarda ölü bir kralın kucağından aldığı paslı bir kılıçla heykellere saldırırken bulunmuştu. Tüylü köpek, yeşil gözlü bir şeytan gibi karanlık karın içinden süzülüp gelmişti. Tüylü köpek de Rickon'un kurdu. Ulu kurt da en az Rickon kadar vahşiydi. Gage'in kolunu ısırmıştı ve Mika'nın kalçasından hatırı sayılır bir parça et koparmıştı. Hayvanı Robb ve Boz Rüzgar yakalamıştı. Ferlin siyah ulu kurdu barınağa zincirlemişti ama tüylü köpekten ayrıldığı için daha da fazla ağlıyordu Rickon. Üstad Luwin kış yarına kalması için Robb'u ikna etmeye çalışmıştı. Bran de hem kendisi hem Rickon için yalvarmıştı ama Robb inatla kafasını sallamış ve <clears throat> gitmek istemiyorum ama gitmek zorundayım demişti. Bu kısmen yalandı. Bran boğazın düşmesini engellemek ve Lannister'lara karşı Tully'lere yardım etmek için birilerinin gitmesi gerektiğini anlayabiliyordu ama Robb gitmek zorunda değildi. Hal Molin'e, Theon Greyjoy'a ya da sancakbeylerinden birine emir verebilirdi. Üstad Luwin de bunu yapmasını önermişti ama ağabeyi dinlememişti bile. Babam adamlarını ölmeye gönderip bir korkak gibi kış yarının duvarının arkasında saklanmazdı demişti Robb. Lord Robb sesiyle. Robb bir yabancıymış gibi geliyordu artık Bran'e. Henüz 16. isim gününü görmemiş olmasına rağmen gerçek bir lorda dönüşmüştü.
Babasının sancak beyleri bile bunu fark etmişlerdi. İçlerinden çoğu kendi yöntemleriyle Robb'u sınamıştı. Roose Bolton ve Robert Glover aynı anda ordunun kumandanı olmayı talep etmişti. İlki ateşli ve heyecanlı bir şekilde, ikincisi gülümseyerek ve reverans yaparak. Erkek zırhları kuşanmış gri saçlı tıknaz Lady Meg Mormont, torunu olacak yaşta bir çocuktan emir alamayacağını Robb'a kabaca söylemişti. Ama sonradan Robb'la evlendirmek istediği bir torunu olduğu anlaşılmıştı. Yumuşak sesli Lord Cerwyn daha ileri gidip kızını yanında getirmişti. 30 yaşlarında, yemeklerde babasının sol yanında oturup gözlerini tabağından kaldırmayan tombulca bir ev kızıydı. Neşeli Lord Hornwood'un kızı yoktu ama yanında bir sürü hediye getirmişti. İlk gün bir at, ertesi gün bir geyik budu. Sonrakinde gümüşle kaplanmış bir savaş boynuzu. Hediyeler karşılığında istediği bir şey yoktu. Yalnız büyük babasından alınan bir karakolun geri verilmesi. Kuzeydeki bir bayırın avlanma haklarının kendine bırakılması ve beyaz bıçağın etrafına duvar çekme izni verilmesi hiç de fena olmazdı. Tabii Lord Robb uygun görürse. Robb tıpkı babasının yapacağı gibi hepsini teker teker sabırla ve nezaketle yanıtladı ve bir şekilde herkesi hizaya getirdi. Adamları tarafından İri John diye anılan, Hodor kadar uzun ve onun iki katı genişliğindeki Lord Umber, yürüyüş sırasında Hornwood'ların ve Cerwyn'lerin arkasında yer aldığı takdirde ordusuyla birlikte eve döneceğini söyleyerek tehdit ettiğinde Robb adama "Nasıl arzu ederseniz öyle yapın" demişti ve boz rüzgarın boynunu okşarken eklemişti. İşimiz bitince kuzeye geri yürüyeceğiz. Sizi kalenizden söküp alacağız ve bir yemin bozan olmak suçuyla asacağız. İri John elindeki bira kupasını küfrederek şöminedeki alevlerin içine fırlatmış, Robb'a bir çocuk olduğunu söylemişti. Halis Molin adamın üstüne atıldığında adam Molin'i yere devirmiş ve Bran'in o güne kadar gördüğü en uzun, en çirkin kılıcı kınından çıkarmıştı. Sıralarda oturan oğulları, kardeşleri ve yeminli kılıçları ayağa kalkarak ellerini kılıçlarına götürmüşlerdi.
Buna rağmen Robb sadece tek kelime söylemiş ve göz açıp kapayıncaya kadar Lord Umber sırt üstü yere serilmişti. Kılıcı kendisinden bir metre kenara fırlamış, fırıl fırıl dönüyordu ve boz rüzgar tarafından bir parmağı koparılmıştı elinden. Elinden kan boşalıyordu. Robb şöyle diyor. Bağlı olduğun Lord'a kılıç çekmenin cezası ölümdür. Ama sizin tek amacınızın tabağımdaki eti kesmek olduğundan hiç şüphem yok Lord Umber. Lord Umber kıpkırmızı parmak köklerini emerek ayağa kalkmaya çalışırken Bran çok korkmuştu ama İri John şaşırtıcı bir şekilde emrinizdeyim demişti. Bu olaydan sonra nasıl olduysa İri John Robb'un sağ kolu ve en güvenilir savaşçısı haline gelmişti. Sonuçta Robb'un bir Stark olduğunu, bacaklarını kaybetmek istemeyenlerin çocuğun önünde diz çökmesi gerektiğini yüksek sesle herkese anlatıp duruyordu. O gece büyük salondaki bütün ateşler söndükten sonra Robb bembeyaz bir suratla ve titreyerek Bran'ın odasına gelmişti. Beni öldürecek sandım diye itiraf etti. Hel'i nasıl yere fırlattığını gördün mü? Sanki Rickon'ı fırlatıyormuş gibiydi. Gerçekten korktum ve bu adamların en kötüsü İri John değil. O sadece en gürültücü olanı. Lord Roose Bolton hiç ses çıkarmıyor mesela ama adam bana her baktığında Dehşet Kalesi'ndeki o odayı hatırlıyorum. Boltonlar düşmanların derilerini o odaya asıyormuş. Bu yaşlı dadanın hikayelerinden biri sadece, demişti Bran şüpheli bir sesle, öyle değil mi? Bilmiyorum, demişti Robb. Başını endişeli bir şekilde sallamıştı. Lord Cerwyn kızını bizimle birlikte güneye götürmeye kararlı. Kendisine yemek pişirmesi için olduğunu söylüyor. Theon kızı bir gece yatağımda bulacağımdan emin. Theon kızı bir gece yatağımda bulacağımdan emin. Keşke, dedi, keşke babam burada olsaydı. İşte bu aynı fikirde oldukları tek konuydu. Robb, Bran ve Rickon üçü de babalarının yanlarında olmasını istiyordu. Lord Eddard binlerce fersah uzakta bir zindanda esirdi ya da hayatı için savaş veren bir kaçaktı.
Şu interneti bir kapatayım da. <clears throat> İşte bu nerede kaldık? Kimse emin değildi. Ya da hayatı için savaş veren bir kaçak. Belki de ölü. Kimse emin değildi. Her gelen farklı bir hikaye anlatıyordu ve her hikaye bir öncekinden daha korkunç oluyordu. Babasının muhafızlarının kafaları kazıklara geçirilmiş halde Kızılkale'nin duvarlarında çürüyordu. Kral Robert babasının kollarında ölmüştü. Baratheonlar kral topraklarını kuşatmışlardı. Lord Eddard, kralın korkunç kardeşi Renly ile birlikte güneye kaçmıştı. Arya ve Sansa tazı tarafından öldürülmüştü. Lady Stark, İblis Tyrion'u öldürüp cesedini Nehirova duvarlarına asmıştı. Lord Tywin önüne çıkan herkesi kılıçtan geçirerek kartal yuvasına doğru ilerliyordu. Şarapla kör kütük sarhoş olmuş bir yolcu, Rhaegar Targaryen'in mezarından kalktığını, eski kahramanlarla birlikte babasının tahtını geri almak üzere Ejderha Kayası'na yürüdüğünü bile anlatmıştı. Kuzgun babasının mührüyle kapatılmış ve Sansa'nın el yazısıyla yazılmış mektubu getirdiğinde korkunç gerçek daha inanılır bir hale gelmişti. Kız kardeşinin yazdıklarını okurken Robb'un yüzüne yerleşen o ifade asla unutulmayacaktı Bran için. Babamın kralın kardeşiyle birlikte bir komplo hazırladığını söylüyor demişti okurken. Kral Robert ölmüş. Ben ve annem sadakat yemini vermek için Kızılkale'ye çağrılıyoruz. Joffrey ile evlendiği zaman babamın hayatı için ona yalvaracakmış. Elini yumruk haline getirip Sansa'nın mektubunu parmaklarının arasında buruşturmuştu ve Arya hakkında hiçbir şey söylemiyor. Tek kelime bile söylememiş. Tanrılar onu kahretsin. Bu kızın neyi var demişti. Bran'in içi üşümüştü. Kurdunu kaybetti demişti zayıf bir sesle. Babasının dört muhafızının Lady'nin cesediyle birlikte güneyden geldikleri günü hatırlamıştı.